Bizi yavaşça öldürüyorlar. Bu 6. episodumuz olacak ve bugün konumuz Nutella. Bizim sağlığımızı gerçekten yavaşça mahvediyorlar. Bu videoların amacı yemeklerin ve içeceklerin içindeki sağlıksız içerikleri göstermek ve sağlıklı alternatifler sunmak. Gördüğünüz gibi bu liste aşırı uzun değil ama bu listede birkaç tane konuşmamız gereken madde var. 3 tane malzemeye odaklanacağız bugün. Yüksek şeker, palm yağısı ve yağsız süt tozu. Biliyorum herkes Nutella'yı çok seviyor. Hazırlayın kendinizi. İlk önce palm yağısıyla başlıyoruz. Palm yağısının içindeki doymuş yağ miktarı çok yüksek olduğu için kötü kolesterolü yükseltebilir ve kalp hastalık riskini arttırıyor. Bazı araştırmalarda kanser riskini arttırdığını kanıtlıyor ve enflamasyona da sebep olabiliyormuş. Ama aklınızda da tutun, sadece bazı araştırmalarda söylüyor bunu. İkinci malzememiz yüksek miktarda şeker olması. Nutella'nın 2 çay kaşık miktarında bile 21 gram şeker var. Bu gerçekten çok büyük bir sayı. Bu araştırmada görüyoruz ki bir yetişkinin maksimum 36 gram şeker tüketmesi lazım bir günde. Yalnız bana 36 gram bile yüksek geliyor. Bir sporcu olarak bence şekerin o kadar tüketilmemesi lazım. Ve çoğu insan bunu biliyor ama çok şeker tüketirseniz hayatınızda insülin direnci, obezite ve diş çürümesi olabiliyor. Ama tabii ki biliyorsunuz ki bu pat diye olmuyor. Senelerdir düzenli bir şekilde şeker tüketmeniz gerekiyor bunların olması için. Sonuncu malzememiz yağsız süt tozu. Yağsız süt tozu, yağsız süt ama daha sağlıksız versiyonu. Bu da içindeki besinlerin daha düşük miktarda bulunduğu için. Nutella'yı ben açıkçası o kadar sağlıksız bulmuyorum. O yüzden hani arada tüketebilirsiniz ama sürekli düzen olarak tüketiyorsanız gerçekten sağlık sorunlarına sebep olabilir. Nutella yerine organik fıstık ezmesi öneriyorum. Bunun sebebi de daha az şekeri var ve palm yağısı yok içinde. Bu da onu tadı güzel ama daha sağlıklı bir alternatif olarak gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve başka seriler de geliyor yakında. Takip etmeyi unutmayın.